Allah aşkına bak. Bakın bakın flash atacağı yere. İyi seyirler, tekrar olmaz arkadaşlar bunun. Niye flash atmıyorsun? Kesin flash yok ha. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar, ben Ogün demeye kalmadan.
Sen şu anda bitmişsin. Sen şu anda yaşayan bir ölüsün.
Öldüm, gömmeyi unuttular kardeşim, ben de geri geldim.
Çekeceğim mi artık Ogün?
Kulfallah okuyor. Bilgisayarına Allah korusun yazmış. Senin Allah belanı versin.
Sinsi atak.
Selam arkadaşlar. Bugün şu milyona vursanız abi. Oğlum hareket yapma orada.
Elini indir bana ya keke amına korum sen.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var.
Şu kuşu atsanıza içeri. Allah aşkına tutun lan şunu. Babacım yapıştırın, daha onun yumurtası var.
Bana koydumun pişmemiş yumurtası seni.
Aha bu ne yapıyor?
Eksik olmayın dedik, fazla olmaya başladınız aslanım. Canımı sıkma uza burada.
Yapıştırın buna. O hayırdır moruk.
Kaçma kaçma.
Gel buraya gel.
Bu hareket düşmanlarıma gözdağı olsun.
Tutuşturla aldım cehennemde yan kodumu.
Sende niye tutuştur var? Beyler ne oldu? Allah belanızı, biriniz de flash'ınızda kıymayın ha. Biriniz de şu zinza yok kovalamayın zaten.
Ayağım kodumun adamlarına bir bağla lan. Tüh!
Baba orası ters yön.
Dadi dadi polis Emre geldi. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Aa 3 tamam ya, 3'e 3'e 1. 3 kill verdik, götten verdik.
Mehmet abi götten verir misin?
Olur böyle şeyler. Hiç canınızı sıkmayın siz, halledeceğiz.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Kaşınma, kaşınma. Şimdi arkadaşlar size bir Mad Life yapacağım. Mad Life'den sonra like isteyeceğim. Şu an istemiyorum.
Ulan bugünlerde herkes de havalarda ha. Hayırdır, uçak biletleri mi bedava oldu ya? Ne oldu ya?
Ahahaha.
Göster bana. Kim soktu?
Sinsi atak.
Hey! Ne oldu lan? Korktunuz mu lan?
Allahu Ekber! Ola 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 ola. Ola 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 vur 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 vur. Vur adamsın lan sen. Durum şartlarını. Aa. Tak. Aa, aa milyonlar öldü. Aa.
Üst kısımları iki kat fazla kirleniyor.
Evde sıvı var mı? Ben yapayım o zaman.
Beyazlatıcı formülü perdelerinizi daha da beyaz yapar. Üst kısımlarını bile.
Harbi çok iyiydi ha. Harbi diyorum bak. Tristan'a girmeye hazır. O zaman ben de girmeye hazırım kardeş.
Buradayım. Hadi bakayım.
Kanka bu olur en fazla.
Ananı avradını s**eyim, sırtım mırtım, sırtımı mırtımı yaktın a**ına koyduğumun karısı. O pezevenk tedavi oldu geldi şimdi.
Öyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme. Kiraz ağacından kamçı yapar döverim bu çocuğu seni. Hü, kulağını tırnak makasıyla keserim.
Senin açtığın duvara kurban.
Ajan majan mıdır neyin nesidir bu?
Şimdi beyler sarı ayakkabı çekiyorum. Ben dolaşacağım.
Beni anladın.
Keke gel gel.
Ay oha. Oğlum 04 ne lan? Ne yapmış oğlum Niko sana?
Ulan hiç utanacak sıfatın yok mu senin? Sende bir gavat tipi var lan.
Beyler adam yanınıza geliyor, haberiniz olsun. Master da çok kötü. Hayda. Ve sen de gel. Oo.
Hayır. Nasıl yaptılar bunu size?
Bize bir şey yapmadılar.
Neden bu kadar üstüme oynanıyor? Lan pezevenk. Adam seni kayalarında yakaladı, karşı ormanda yakaladı. <laughs> Ne demek neden bu kadar üstüme oynanıyor? Sanki kendi kayalarında yakalanmış da.
Üstüme oynayanları altıma alırım.
Bakın Mad Life geliyor. Mad Life geliyor. Hazır mısınız? Herkes hazır olsun. Tamam. Artık like'ımı isteyebilirim. Size bir Mad Life yapacağım. Mad Life'den sonra like isteyeceğim. Arkadaşlar şu an like atarsanız sevinirim. Ve abone olmayı unutmayalım. 200-300 bin oluruz. 300 binde maske iniyor demiştik. Haberiniz olsun. Şu an maske... Ulan şuraya atlasan var ya.
Bokunu çıkarma.
Bir kere olur aslanım, bende sarı ayakkabı var. Gel gel. Gel lan gel oğlum gel lan.
Babanın koyayım gel gel.
Gelsene gel diyorum sana gel. Pörtlettim adamı, pörtlettim.
Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya?
Levyeyi bir fırlattım, ibneyi biçecektim ikiye.
Oğlum Messi, Messi bu adam neyin nesi? Neden gelmiyorsun? Neden neden?
Yavşağa bak ya.
Biz bu oyuna ejder kesmeye girmedik. Aslanım.
صرت أنا الوحيد اللي يلعب في فريقي.
Allah aşkına bak. Bakın bakın flash atacağı yere. İyi seyirler, tekrar olmaz arkadaşlar bunun. Niye flash atmıyorsun? Kesin flash yok ha. Nereye gittiniz lan, ne oldu lan? Aa burada burada burada. Al burada. Lan oğlum Tristana nereye gittin? Tris.
Ola. Sakin ol aslanım, bende. Sen de tut bunu, hop aslansın. Bas bas. Şimdi sayın arkadaşlar şu midi halletmemiz lazım ve karşı ormancı çok güçlü. Nasıl bir şekilde yapabiliriz? Bak bak bak. Hayırdır lan? Aa, çözmüş moruk bu beni bak ha. Kes oğlum şunu, vallahi ananı satayım.
Çekil koyayım, 14-15 anahtar gibi bir boka yaradığın yok ya.
Oo. GG'lendik diyor adam, içimizden geçti senin yüzünden ya. Ha, beynimiz de AFK kaldı. Adam harbi AFK kaldı ya lan. Yapıştır aslanım. Süpersin, bunun ultisi yok zaten, salıyorum sana. Gel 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 gel, benle gel, benle gel. Kazanacağız bu oyunu, böyle böyle kazanacağız. Şimdi bu adamı kesmemiz lazım. Hemen üstten dolaşıyoruz. Bakıyorum 3-1 skoru var. Ha, sıkıntı değil. İşte bu adamda W skill'i var. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Yavaşlattık. Bir tane düz vurayım. Tamamdır. Lan oğlum öl lan. Tak. Allah kardeş alamadın, alamadın. Ya buradan çıkacak o ya buradan çıkacak. Hoş. Aa. Kanka vallahi aa. Aa, aa kesti. Kesti. Nasıl? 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 Vay, kestik lan. Ben ümidimi kaybetmiştim ha. Helal lan sana piçirik. Kaç. Ya kesersek? Ya kesersek? Bak yavaş yavaş yaklaşıyor, tamam mı? Lan nasıl be? <laughs> Çok güzel attı ama Q'sunu, helal olsun W'sunu. Takımdan derken bizim aa oğlum her taraf dökülüyor lan. Gel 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 baba, gel buraya gel. Gel, biz ne hale düşmüşüz ya. Arkadaşlar taşıyacağız biz tek başımıza, rahat olun. Oo, bir de 4 kişiyiz, tamamdır, tuttuk. Tris çok sağlam oynamamız lazım seninle bu oyunu. Hayır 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 hayır. Vallahi bak Enivia teşekkür ediyoruz. Dost musun düşman mısın bilmiyorum ama. Aslanım sana hayırdır, ben varken daha bu çocuk ölmedi, bu çocuk ölmedi ben varken. Hayırdır lan, yapma be. Yapma be, hiçbir şeyim kalmadı, dikkat et ona göre oyna, ben sana söyleyeyim. Bunlar ibneler iki kişi kırmızıya savaşıyorlarmış, şunlara bak. Oy, daha yorar bura bizi. Yorma bizim gibi, kaç. Onun elini. O ale benim gibi. <laughs> Gelip bu kafa atıyormuş. Onu benim gibi sevme, sevme. Atlayacak adam, atlayacak. Hazır olun, atladı. Fuck. Evet, tarayıcımızı çekiyoruz. İtem bittiyse. Şimdi tryhard moda geçmemiz lazım. Tamam mı? Vadi alak gelin. Ay helal lan sana kız. Helal lan sana kız. Sen ölme kardeşim. Şu WQ'larda birazcık sıkıntı oldu arkadaşlar. Hop, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hala buradayız. Hala buradayız. Yapıştır oğlum. Kimse gelemez buraya. Herkes rahat olsun. Karnım ağrımaya. Hop. Bana akıyor. Havada tuttum. O nasıl ki? Oo. Nasıl lan? Karnım ağrımaya. Hop. Nasıl kesti bu ikisini? Nicolas Cage. Bam. Tryhard'ız beyler, kazanmamız lazım. Yapıştır oğlum, yapıştır. Ben varım burada. Ben varım burada, korkma. Al babacığım. Al babacığım. Kimmiş o? Al baba. Kaç. Kaç, bana atma oğlum adamı. Kaç. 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 Kaçma. Kaçma, vuruyorsun, kaçma. Gel buraya gel. Gel gel. Yapıştır. Baba deli ikiliyiz, deli. Aa, gel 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 gel. Allah aşkına gel. Ay, nereden geldin? Öldür. Bunu da öldür. Bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da. Onu da onu da onu da onu da onu da öldür, onu da onu da. Biraz daha zorlasam Korece konuşacağım anasını sattım yerinde. Onda onda onda. <laughs> Oramako baramako. Arkadaşlar benim lavaboya gitmem lazım hemen. Oğlum o Winter'de ise Vayne AFK kaldı bizim. Vayne ne? Oğlum Vayne oynasaydı almıştık değil, aldık zaten. Aa çalıyordu lan. Vallahi çalıyordu lan. Adamın elini ayağını kestim. Ah. Baba saldık. Tık ben vuraydım la. Bende. Karışma bende. Hop amına.
Kaçak çay.
<clears throat> Evet sayın arkadaşlar, Baron'u çaldırmış bulunmaktayız. Anlık olarak biz bir salaz sanırım. Aha o da öldü. Ona git, ona git, ona git, ona git. Öbürüne git. Lan öbürüne git işte birader ya. Lan nasıl vuruyorsun sen bana ya? Lan oğlum Niko, Niko buraya gel. Niko al şunları başından. Aha Niko'yu gördüler, kaçtı. Ha ha ha, ona git. Aynen. Böyle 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 1 milyon 1 milyon 1 milyon 1 milyon 1 milyon 1 milyon. Kaçarım ki. Şşş, aslanlar sakin olun, ben buradayım. Gel gel gel. Gel hele gel. Aha bu benim, bu benim. Bu benim. Benim. Benim benim. Benim hakkım. Master gidiyor. Master iyi gidiyor. Oha oha oha, kaç tane şey basacaksın lan daha. Master uç. Master uç buradan. Hayırdır lan. Master bunu çalarsan ne demek biliyor musun? Bunu çal Master. Yapabilirsin Master. Master 4K can var daha onda Master. Allah belanı versin Master. Ben çalacağım. Ben çalacağım. Lan yürü git lan. Yapıştır lan. Ah be. Ulan çalamadık be. Evet arkadaşlar 3v 4v5 3v5. Oha kaç tane totem atıyorsunuz be. Tuttum. Tutamadım. Yapıştır onu sen. Onu sen yapıştır. Sıkıntı yok. Halledeceğiz inşallah. Ha işte ya. Adamlar baron oluyor beyler. Yani Tristan'a kastığı için kendisi çok kendine güvenerek oynuyor. Şu an elimize veriyorlar. 4 kişi oynuyoruz zaten. O yüzden bayağı bir geriye düştük bu yüzden. Bayağı düştük hem de. Karşı takım çok çok öne geçti. Şimdi aha böyle, aha böyle, aha böyle, aha böyle işte. Aha böyle oğlum. Aha bu kadar ya. Ben diyorum baba tuttuğuma yapıştıracaksın. Zınk tutamadım. Ve son ejderimizi alıyoruz. Buff gelecek. Şu an buff geldi.
Ya salak Niko, midde ne işin var senin abicim? Ne işin var orada? Beyler kadar savaşı, kadar. Yapıştırın anam. Seni kimse öldüremez aslanım. Yapıştır balım. Zing. Gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun gel. Gel gel. Gel tutun abicim onu. Tutun onu, tutun tutun tutun. Lan nasıl tuttular seni be? Beni tutmadı, seni nasıl tuttu be? Kadar anları şu an. Kader anları. Zınk bu bir. Yapıştır. Bak orada iki var. Sen kendine dikkat et. Sen kendine dikkat et. Başka bir şey istemiyorum. Şu an mükemmel gidiyoruz. Zınk. Hadi be, flash attı, bir şey yaptı o da be. Vur abicim. Vur abicim. Yaşama asıl. Yaşama asıl. Bir tane şey mi arıyorsun? Penta atladım. Aha olay bu. Aha olay bu. Penta atmadı. Penta attırdım. <laughs> Evet beyler, kapanışa güzel bir sondu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. 4 kişiyle maç kazandık. Kendinize bakın. Sağdan öğretici videomuza gidebilirsiniz. O kanaldaki videoya. Öpüyorum. Orada da izleri oynadık. Bay bay.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?